Evet. Mutfağımıza kimler gelmiş? Bu evet, şimdi bu ablamız. Hayır, ben bir tane alabilir miyim? Başka bir şey ister miydiniz? Aa, ama bunun üstünde teller var. Hanımefendi bu yenmez. Yenir yenir. Yenmez hanımefendi, bu yenmez. Üzerinde kedi kılı var. Hayır hanımefendi, niye yediniz? Ben sana yenir demiştim değil mi? Aha, deliler mi geldi? Sen kime deli diyorsun? Şu pirinç pilavını pişir bakayım. Ay, nasıl bir müşteriye denk geldik. Sen görürsün, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Görürsün görürsün. Şöyle sizi zehirleyeceğim. Evet, kesinlikle onu zehirleyeceğim ve ondan kurtulacağım. Başka müşteri istiyorum, normal, doğal. Tuzlayayım biraz da. Birazcık mayonez kendi rengini alması için. Ketçap. Yeşil. Çok iyi. Şimdi biraz kendi rengini alması için. Pirinç suyu işte normal olmayan birisi için gayet iyi. Ne o ya, ben normalim gayet, sen normal değilsin mal. Sen kime mal diyorsun ya? Tamamdır, pirinç suyu içecek misin? Çok lezzetli görünüyor. Hadi ver onu bana. Al. Eliniz yok mu sizin? İçemiyor musunuz? Ha, sizden kurtuldum. O bana kolay yetmez. Bir tane daha içirirsen olur ancak. Uy, keşke kendim içseymişim. Yeah, bu müşteriden de kurtuldum. Merhaba. Bana yeşil şeyler verir misiniz? Uy, sonunda normal birisi. Tabii. Çok lezzetliler. Evet, katılıyorum size. Bakın şimdi ben makarnayı, yani makarna değil bu, brokoli doğrusu. Ben bunu haşlanmış çok severim. Bunu biraz da yoğurt getirsek. Oy, adam da böyle yeşil olur.
Brokoli tuzunu unuttuk. Karabiber. Mayonez yok mu buna? Heh. Pardon, mayonez demişim. Yoğurt. Yoğurt çok yakışır. Bu aynı zamanda mayonez ama yoğurt da diye kullanılır. Evet, yoğurtlu şeyiniz hazır. Bu burada kalsın. Şunu şöyle. Size şimdi özel bir fruit yapacağım. Kesinlikle bu lezzetli. Geri çeviremezler. Ve içine biraz sağlık için limon. Zehirli lazım.
O ne ya? Üf, bana yeter mi o?
Bir de şundanımız var.
Ay canına, cidden çok sağlıklı. Hoşuma gitti.
Bir efendim, hangi diş fırçasını kullanıyorsunuz? Bilmem, Colgate. Elinize sağlık. Çok hoşuma gitti. Oh, normal bir müşteri.
Oh, bana yemek ver seni aptal.
Ciddi misin? Biraz kilo vermen lazım dostum senin.
Ver onları bana, ver bana, ver bana, ver.